Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ne videosu çekiyoruz bu arada. Allah kabul et. Herkes orucunu açtı.
Hadi bakalım şimdi birbirinizi yiyin. Hatta ben bu adam için buraya sümüğümü bile atarım. Abi bu niye bana ters ters bakıyor Ciham'ın ne o? Korkma korkma, sen Trabzon'a geleceksin. Ben sana yemek verecek, içecek verecek. Sonra da bir güzel Hayırdır baba, sen neyi çekiyorsun ya, biz gerek değil mi? Hakkını veririz ha. Sen keyfini bozma ya. Dedenim ben senin ya. Hadi bakalım.
Sen bana
Olamaz, benim flütüm nerede? Olamaz arkadaşlar.
Ferit, flütün nerede? Göster bakalım. Yoksa evde mi unuttun? Al bakalım. Şu lavın içine gireceksin.
Hocam, hocam yapmayın. Saçmalamayın Allah aşkına. Hocam arkadaşım flütü bende kalmış. Tarık teşekkür ederim kardeşim. Allah sana razı olsun. Dua et ki Abbas'ın flütünü çalmış. Olamaz, benim flütüm nerede? Olamaz arkadaşlar.
Ferit, flütün.
Dede sıra sende.
Arkadaşlar birazcık video izleyelim. Bu arada kadro çektim. Bakın. Bugün maç var. Fenerbahçe'nin maçı var. Kadrolar kuruldu mu diye şeylere bakalım. Alican. Alican. Onun şu anda canlı yayında olması lazım.
Fenerbahçeli olarak biliyorum.
Buraya.
Neyse siz Denizli'yi çok iyi bilirsiniz diyeceğim de neyse.
Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Kanmam yalancı yaşlara, Dubai'ye 58 tek manzara. Akto felaket vur sazlara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım Submarina. Submarina.
Bir dakika yorumlarına bakalım.
Kulüple hep şov yaptım, muetleri onlar hep patlattım full manita.
Of.
Full manita.
<laughs> Ali kaç görmesin.
Öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin.
Kanmam yalancı yaşlara, Dubai'ye 58 tek manzara. Akto felaket bu sazlara, bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım. Submarina, Submarina.
Of.
Kulüple hep şov yaptım, muetleri onlara hep patlattım.
Türk para.
Full manita. Full manita.
<laughs>
Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin.
Ama ne gibi yok sen.
Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey ölebilirsin. Kanmam yalancı yaşlara, Dubai'ye 58 tek manzara.
Hadi koç görmesin. Ronaldo Mustafa abi.
Akto felaket vur sazlara, bebeğim görüşürüz sonraki yazlara.
13 forvet.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım.
Oha.
Dünyada yaşayan tüm insanların atomların arasındaki boşlukları çıkartırsak tüm dünya nüfusu bir elmaya sığabilir. Dünyada yaşayan tüm insanların atomların arasındaki boşlukları çıkartırsak tüm dünya nüfusu bir elmaya sığabilir. Dünyada yaşayan
Arkadaşlar aklıma ne geldi? Bu oyunu eski videolarımı izleyenler tanır. Şimdi bakın.
Bubble trouble!
Hadi en pahalısına gidelim mi?
Let's jump into cold water!
Hello. Kalk.
Let's kick this up a notch!
Lobby. Hayır seçme. Arkadaşlar. Eski videolarımda şeyler demiştim. Herkes bilir onları. Ama videolarımı da izlemeyi unutmayın he. Aa parladı. Oo. Hayır sen değil. Hadi sen. Hadi lan bir de parla. Bir de parladı. Geliyor. Hadi lan 11 10. Bir tane parla lan. Aa iki de parladı ve bir de parlıyor. Oy.
İki oyuncu birden çıkarttık. Arkadaşlar ama öyle satın almayacağız artık. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü öyle çok kolay olur. Yanlışlıkla tıkladım. Ragos'a çıktı. Hadi lan. 10. Oğlum parlasana. Arkadaşlar bu niye parlamıyor? Bir tane bu arada bunu akıyor. Oha 21 mi? Kostüm. Hayır. Oğlum bir tane parla lan. Bir de parla tamam mı? Hadi bir de parla. Parlamazsan küserim ama. Tam 21 tane açtım. Onun içinden bir tane bile parlamadı. Primo kostüm. <laughs> Devam et. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Oğlum bu ne? Bir tane parla ya. Bunda da parlamadı. Böyle çıkıyor. Tek böyle çıkıyor. Oğlum. Arkadaşlar sanırım bu akıllanmayacak. Hadi hadi hadi, gözümü kapattım. Ne geliyorsa gelsin ya. Bir dakika. 19 hala arkadaşlar. Maçın başlamasına 1 saat diye duydum. 1 saat kaldı sanırım. Arkadaşlar kadrolar inşallah kurulmuştur ya. Abicim bir ne? Bir ne bir ne? Allah aşkına bana şunu bir şey. Leon Spike Tara Onayla. Tamam. Şimdi 11 çıktı. Bir tane parla bak. Lan bir tane parladı. Yeah! Kostüm. Oy kostüm değil. Maple. People. Hayalleri 4 çıktı, 3 çıktı, 1 çıktı. Arkadaşlar şu üçüncü de çıkıyor bazı. Hayır yani ona bastım ya. Neyse.
Arkadaşlar bu oyunu nereden yükledim diye yorum söyleyeyim. Happy Mod'dan yükledim. O ne demek istiyorsanız böyle bir yeşil bir şeydi. Bir ne alakalı? Aa, yine bir şey. Ben frengi yapmak istiyorum. Fangay. Ah. Arkadaşlar. Oha. Lütfen. Abi yok ki. Arkadaşlar bir çıkırı yapalım. Happy Bot dediğim şu işte. Ama herkes biliyordur büyük ihtimalle onu da. Ya hala yaptırıyor ya. Ha oraya tamam. Oo. Oh. Oha.
Try some snake oil extract.
Bizde ne yok? Hoş geldin. Susak. Hayır. Ya susak. Oha. Lan bir tane parla. <laughs> Kostüm anahtarı. Unuttum seni. Arkadaşlar iki tane daha güzelleri var. Bakın. Onların hepsi iki ama. Ben ne yapayım? Ha.
Ya tamam dur. Allah aşkına dur. Tamam, bu bir. Bu iki. Bu da sonuncu. Aha.
Mr. Bat wants to play.
Kostüm ara. Aa, savaşçı anahtar. Tamam. Eyvallah. Arkadaşlar onları almayacağım şimdilik. Hadi. Hadi oğlum bekle. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Bir ve Bibi. Bibi.
Let's go explore.
Sen mi geliyorsun? Lu. Oha.
Let's go explore.
Diğeri de gelecek net. Destansı geldi. Geldi.
I'm only here for the trophies.
Ben ne derim, geldi derim. Çünkü bir tane verecek. Gizemliğin yarısına gelecek net. Aa, gelmemiş. Mr. B geliyor. Mr. Beast geliyor. Mr. Beast. <laughs> Adını unuttuğum şey geliyor. Aha. Savaşçı anahtarı. Kostüm anahtarı diyorsun ya. Aa, bunlar. Arkadaşlar bunu ben ya. Şimdi geldik efsaneviye. Bu ben 21 aboneyim. Kanalıma abone olan dostlarım için. O kostüm büyük. Oy! Helal olsun. Kostüm olsa çok üzülürdüm. Şöyle kısa günün karı yani. Almayalım mı? Efsaneviden onu çıkarttık ya biz. Harbi bravo bize. Arkadaşlar bunun yenilenmesi için tüm hepsini almamız lazım. Destansı. Ben destansı diyorum.
Ne oğlum, Süper Ender niye geliyor? Arkadaşlar burada videoyu kapatmak istiyorum ya. Çok oynamadık da. Güzeldi. Bu da aynı şekilde kanala tüm abone olanlar için. Kardeşlerim için. Abone olan kardeşlerim için. Bu sizin için değil, pardon. Şurayı bitirelim. Kapatayım. Maçın kadrosuna bakacağım. Beraber bakalım diyeceğim. Bak Google'a girdiğim an sesim gider. Gider. Gitmesini de istemiyorum sesimin. Oy Ender, Süper Ender destansı. Hadi bir gizemli gelsin. Destansıdan 4 tane geldi. 1, 2, 3, 4. Destansı geldi. Oha yani. Bu oha daha 33'teyiz. Destansı çıktı. Oğlum Süper Ender'den nasıl destansı çıktı lan? Çok saçma. Bak. Gizemli oluyordun. Niye git? Neyse. Destansı çıktı. Güzel. Ha, 40'a geldik. Ender. Artık bu saatten sonra bağırmayacağım. İstersen çık, istersen çıkma yani. Amacı kalmadı ki. Sonra destansı. Kredi. Arkadaşlar inşallah şey çıkartırım.
Bu sonuncu. Süper Ender. İstersen çıkma. Gizemli. Hadi. Oo, çok büyük çıktı ya. Bir dakika. Bitti mi? Bitti. Hayır. Oha.
I'm shoulder to the holder.
Whoa, time for some wackadoodle.
Bu şey bir hesabı daha
Testing 1, 2, 3.
Bitti.
Testing.
Adını okuyamadım da. Melody. Gel bakalım hesabımıza.
Mic check.
İstediğim gibi satın alıyorum da. Ne yapsam başka?
The hive is alive.
Gel lan gel. Çekinme.
Branches out. Leave no
Ağaç karakter gel. Karakter.
See ya.
Karakter. Karakter gel bakalım.
I bring the flavor.
Hepsi geldi. Tamam. Arkadaşlar, burada videoyu bitirmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle yapalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bakın. Hala 21 abonedeyiz. Bir abone olsun, 22 olalım. Hadi. Haydi bastırın. Demiş miydim ben şeyi? Ha. Demiştim de bir daha diyeyim. Kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bildirimleri de açın. He.